Evet, Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün açılım konusunda biraz geç kaldım çünkü yoğundum. Ama sizi açılımsız bırakmak istemedim. Arkadaşlar bugün haftaya nasıl başladılar diye bir açılım yapmak istiyorum. Bakalım, görelim neler yaşıyorlar. Bu hafta neler yaşayacaklar. Evet, yaptığınız beğeni ve yorumlardan dolayı hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ve alma verme dengesini sağladığınız için de ayrıyeten teşekkür ederim. Yeni gelen abonelerime de hoş geldiniz diyorum. Şimdi arkadaşlar ben zamansız zamana niyet alıyorum. Haftaya nasıl başladılar diye. Sizler de odaklanırsanız başlayabiliriz. Öncelikle haftaya hangi enerjilerle başlamışlar onu bir görelim. Evet. Kolektifin aklındaki kişi bu hafta nasıl başladı senin için? Bu haftaya nasıl başladın diye soralım. Enerjisini görelim önce, daha sonra yaşadıklarına bakarız. Oo. Haftaya nasıl başlamışlar? Bir kararsız enerji var burada. Şimdi öncelikle gerçekten yoğun bir e, bir bağlılık içerisinde olan kişileri aldı burası. Daha fazla ruh bağı içerisinde olan ikiz alev, ikiz ruh bağı içerisinde olan kişileri aldı. Ayrıyeten kalpten gerçekten birbirlerine bağlı hissettikleri süreçten geçen kişileri aldı arkadaşlar. Burada sanki kalp çakrasında bir tıkanma olmuş. Bu da e, ikiz ruh, ikiz alev bağı içerisinde olan insanların kendi zorlu yaşantısı içerisinde bu sınavları vermesi noktasında e, alma verme dengesini kuramadıkları bir dönemi anlatıyor. Şimdi burada bir kararsızlık var. Bu kararsızlık acaba bu kişinin bu dengeyi sağlayıp sağlayamaması ya da size doğru gerçekten bu alma verme dengesini size doğru yaklaşabileceği noktada hazır hissetmemesini anlatıyor olabilir. Şimdi kalp çakrası burada harekete geçiyor. Bakın arkadaşlar, bir kararsızlık var. Fakat bu kararsızlık kendi korkularına ibarettir aslında. Ben hadi onu bana verdiği, sunduğu, istediği şeyleri veremezsem korkusunun verdiği bir kararsızlık burası. İkincisi burada aile olmakla ilgili. Bakın bu zaten ikinci çakra. Aile olmakla ilgili bir sorumluluğu ele almaktan bahseder. Burada bir kararsızlık yaşıyorlar. Çünkü İkiz alev ya da ikiz ruh bağı içerisindeki insanların gerçekten eşit bir şekilde e, ruhsal anlamda ve maddi anlamda dengeye gelmeleri lazım ki birleşme olsun. Bu da şu anda burada bu denge sağlanmamış ki bu yüzden bir kararsızlık endişesi burada görünüyor. Kalpten gerçekten bağlı olan insanlar, birinci çakra tıkalı, kök çakrada yani bir tıkanıklık var. Kalp çakralarında bir tıkanıklık var. Bu insanlar gerçekten zorlanıyorlar bu süreçte. Sizinle bir beraberlik yaşamak noktasında üst sınıra ulaşmışlar. İnanın ulaşmışlar çünkü çok zorlanıyorlar. Ben istiyorum onu fakat nasıl yapacağım? Bakın burada bir başlangıç yapması gerekiyor. Bir şeyleri artık bitirmeleri gerekiyor. Geçmişle ilgili yeni bir döneme başlamaları lazım. Çaba, çaba, çaba ama şu an çabaları yetersiz onlar için. Çünkü gerçekten kalpten ruh eşi, ikiz alev, ikiz ruh bağı içerisinde olan insanların bir teklif yapmak istediği bir süreçten geçtiğini, fakat bu teklifi yapmadan önce, size doğru adım atmadan önce karar vermesi gereken şu ki evet ben buna hazırım sürecine karar vermesi gerekiyor. İşte bu süreci kararı da belki üçlü bir zaman içerisinde çıkacakmış dedi bize. Onlar daha artık olgun görmeye başladılar bu ilişkiyi. Daha istikrarlı bakmaya başladılar. Bu yüzden de adım atacaklar ama bu adımı atmadan ee, diyorlar ki ben önce hazır hissetmeliyim. Onunla bir beraberliği hazır hissetmeliyim. Ee, gerçekten onun bana sunduklarını ben ona sunabilecek miyim? Bunu bilmiyorum. O yüzden de kararsızım dediği enerjiyle başlamış arkadaşlar. Dedim ya birinci çakra tıkalı. Siz onlar için daha güçlüsünüz. Sizi takdir ediyor. Onlar daha zayıf. Hem maddi hem ruhsal anlamda daha zayıflar. Maddi anlamda eşitseniz dahi ruhsal anlamda zayıflar. Hangisi olduğu önemli değil ama burada bir eşitlenme durumu söz konusu. Eşitlenmeden bu süreç pek hallolacak bir sürece benzemiyor arkadaşlar. Evet. Bakalım. Ha, bunun için çaba harcıyorlar mı? Tabii ki harcıyorlar. Gösterdi bir an önce. Ama şu an çabalar yetersiz geliyor olabilir. Hala sıkışma enerjisi var çünkü orada. Bu çabayı biraz daha arttırmaları lazım. Evet. Ne, nasıl başlamışlar haftaya? İşte bu yüzden bakın sistem onları sıkıştırıyor değil mi ya? Zamanla sıkıştırıyor. Vakti gelmiş. E bu vakti geldiği halde hala bu çabayı arttıramadılarsa işte o yoğun bir e, sıkışmışlık enerjisi onlarda olacaktır demektir.
Bakın sıkışmışlar dedik ya, önlerindeki engeller daha bariz. E, duygusal olaylara daha farklı bakıyorlar. Bakın kırk dört rakamı, bakın kırk dört rakamı gördünüz mü? Burada gerçekten bir ruh bağı var. Çok derin bir inceleme, çok derin bir gözetmenlik ya da sizi takip etme, oradan buradan bilgi toplama gibi süreçlere girmişler burada. Ve e, duygusalla aynı zamanda seçim yapmak zorundalar. Bir tarafı seçmek zorundalar ama zaten ikiz ruh ikiz alev bağlantısı da o tarafa doğru yönelmek durumundalar. Oraya yönelirken geçirdikleri bu dönemde, hani aydınlandıkları bu dönemde önlerindeki bu engeller, ayak bağları son noktaya gelmiş artık ki evren, sistem, Allah bunları sıkıştırıyor. Arkadaşlar devam ediyorum burada. Hemen. Bu romantik zamanları tekrar yaşayabilmek adına, bakın tekrar yaşayabilmek adına, bu şansı tekrar yakalamak adına bir haber göndermek istiyorlar. Belki bazılarınıza haber gelmiştir arkadaşlar. Bazılarınız oradan buradan duymuştur. Bir şeyler gönderilmiştir ama işte kafalarında, etraflarında onların kafası, etini, kafasının etini yiyen insanlar olabilir ya da düşünceler olabilir arkadaşlar. Bakın burada çok seven birinden bahsediyorum ama nedense bu sevgiyi göstermek konusunda biraz kararsız. Belki güvensizlikten kaynaklı ya bunlar. Birinci çakra tıkalıydı. Kök çakra. Kendine güvenemiyor. Cesareti yok. Bu yüzden zaten kararsız. Bir de sizden korkuyor. Bakın siz burada kılıcı çekmişsiniz ya. Bu da sizden korkan birileri var. Tutkusal bir başlangıç istiyor. Tekrar bu romantik zamanları yaşamak istiyor. Ve sizinle görüşme isteği içerisinde bir mesaj atmak istiyor. Belki de bazıları attı görüşelim demiştir. Olabilir. Bazıları atmadıysa da bu yakın zamanda bu riske girecekmiş. Bu zarı atmış çünkü bir kere. Ve sizinle görüşmek için bir mesaj atacaktır ki burada net, kararlı bir e, iletişim istediğini söylüyor. Güne öyle başlamışlar bunlar. Bunlar yoğun bir şekilde şu kararsızlıklarından çıkmaya çalışıyorlar anladığım kadarıyla. Evet, e, darlanıyorlar şu an. Sistem de onları darlamış. Bu yüzden de kararsızlık noktasında bakın bu seçim yapmaktır. Burası öyledir. İşte bu şansı da kaçırmak istemiyorlar. Kopamadılar ya sizden. Çok bağlılar arkadaşlar. Bakmayın siz. Bakın burada kalp çakrası o kadar güzel ki. Birbirinize bağlı olduğunuz bu süreçten geçiyorsunuz ikiniz de. <clears throat> Bu kararsızlıklarını yenecekler mi? Tabii ki göreceğiz. Affedilmek istediklerini söylüyorlar. Bakın tekrar, tekrar söylüyorum. Size bir mesaj atmış olabilirler. Sizinle irtibat kurmuş olabilirler ya da yakın bir zaman içinde kuracaklardır.
Bir dönüşüm enerjisi hakim. Burada dönüşüm, eğer hayatlarında onları bağlayan bir mahkeme süreçleri varsa, eşlerinden boşanıyorlarsa ya da başka bir mahkeme, bu süreçte artık bunlar dönüşüyor. Bunun güzel bir haberiyle size gelip kendilerini affettirme çabası içerisine girecek oldukları bir güne uyanmışlar. Bu haberi almışlar, kendileri sevinmişler ve dönüşüyorlar. Hayatları dönüşüyor. Böyle diyeyim ben size. Tazelenmiş hissediyorlar kendilerini. Ama öteki türlü bir de kendi kendilerine yüzleştikleri bir süreçten geçmişler. Hani sizinle olan bu bağı keşfetmişler. Bir türlü çıkamadılar çünkü buradan ve artık kendilerinde hata aramışlar. Affettirilmek istiyorlar kendilerini. Bu yüzden de bir mesaj atmış olabilirler ya da atacaklardır. Burada güçlü bir duruş sergiliyor ve net bir iletişimleri. Bakın, kararlı, net bir iletişim, dönüşüm bu. Şu ana kadar iletişimde bile netlik sağlayamadılar. Belki hiçbir şey söylemeden gittiler arkadaşlar. Öyle yapanlar da var. Ama artık net bir iletişim kurarak bunu dönüştürmek istiyorlar. Ve burada aldatmış ya da yalan söylemiş ya da verdiği sözü tutmamış olan insanlar, aklımızdaki kişiler artık kendilerini affettirmeye çalışacakları bir süreçten geçiyorlar. Hatta bunu hızlı bir şekilde yapmak isteyeceklerdir. Gözleri arkada mı? Arkada. Sizi takip ediyorlar mı? Ediyorlar. Pişmanlar mı? Pişmanlar. Gördüğünüz gibi güçlü olduğunuzun farkındalar ve şu an bir savunma durumundalar. Ya burada hem kendilerini savunmaya almışlar hem de etrafındaki insanları ona artık e, müdahale etmelerini istemiyorlar. Öyle diyeyim. Başlangıç yapmak, buradan çıkmak ve bir karar vermek araba kartıyla. Uzaktan gelecek olanlar da var. E, ya da artık bir hayatın direksiyonuna geçmek durumunda olduklarında söylüyorlar. Bugün öyle bir uyanmışlar ki dönüşüm enerjisiyle uyanmışlar. Akılları başlarına gelmiş mi? Gelmiş arkadaşlar. Öyle diyeyim. Yoğun bir e, istek, size gelme çabası görülüyor burada. Ama zaten bu çaba zamanı, bunu da söyledi. Bu enerjiyi boşa harcamamaları lazım. Devam ediyorum. Merak. E zaten biraz önce söylemiştim. Merak ettikleri bir süreçten geçiyorlar. Çok fazla. Burada siz uzaklaşmış olabilirsiniz arkadaşlar. Onlardan uzaklaşma diyor. İletişimde azalma, soğukluk. Siz uzaklaşmış olabilirsiniz. Onlar da bunu hissediyorlar. Ya da söylediniz, artık istemiyorum dediniz. Bu noktada onlar sizin hayatınızda görmedikleri şeyleri görmeye çabalıyorlar. Çünkü sizin enerjiniz gerçekten güzel. Onlara göre e, o enerjiyi tekrar istiyorlar. Tekrar olgunca gelip sizinle istikrarlı bir duruş sergileyerek bu hayatı, mutluluğunu tatmak istiyorlar. Şimdi bu merak bu yüzden. Önce hayatınızda ne olup bittiğini öğrenmeler lazım tabii gelmeler için. İkincisi de burada artık burada uzaklaşma durumu yaşayan aklımızdaki kişiler var. Nereden? Ya annelerinden uzaklaşıyorlar ya da Eşleri, anne olan eşleri vardır. Eşlerinden uzaklaşıyorlar. Çünkü dedik ya burada bir önce mahkemelik süreçler varsa eğer buradan uzaklaşmak, yani üçüncü kişiden uzaklaşmak. Bu enerji bağımlılıklarıdır. Karmasıdır. Karmik ilişkisidir. Buradan uzaklaşıyor ki bir bunda kararlı ama nasıl yapacağını şu an bilmeyen bir tip burası. Sizi çok merak ettiği için size doğru bir adım atacak bu ay. Bu ayı gösteriyor anladığım kadarıyla. Bu ay birçok kişi bu adımı alacaktır arkadaşlar. Sizinle mutlu bir aile tablosu çiziyor kendisine. Hatta burada ateş enerjisine geçmiş eylemsel bir enerjiyle size doğru hareket etmek isteyen aklınızdaki kişiler var. Bu sabah öyle bir uyanmışlar ki hem e, her şey size yontuluyor. Neden? Hayatlarındaki insanlarla uğraşırken dahi sizden dolayı uğraşıyorlar. Ya artık bir noktada mutlu olmak istiyorlar. E, bağımlılıklarından bu yüzden kurtulacaklar. Aradaki karmik ilişkiler ya da hayatlarındaki insanlar, neyse bağımlılıkları. Bu bağımlılık illaki bir ilişki değildir. Negatif düşüncelere bağımlılık, atalarından getirdiği hareketlere, davranışlara, öğrendiklerine bağımlılık ya da başka bağımlılıklar vardır biliyorsunuz. Öfkedir, hırstır, egodur. Bunlar da öyledir. İşte buradan sıyrılmak. Çünkü zarar veriyor bu duygusal ilişkiye, ruhsal ilişkiye diyeyim ben. Zarar veriyor arkadaşlar. Ve korkmaya başlıyorlar mı? Korkmaya başlıyorlar. Neden korkuyorlar? Tabii ki bu süreç onların için içe dönüp baktıklarında çok yavaşlattıklarını anlıyorlar. Ve sizin gideceğinizi duymuş oluyorlar ya da söylediniz ya da öyle hissediyorlar ki onlara belki e, bu süreçte artık istemiyorum kapısıya kapıya koydunuz. Onlar da bu korkuyu yaşıyorlar mı? Yaşıyorlar arkadaşlar. Acaba diyorlar ki hayatında başka birileri mi var? Kendi zihinlerinde böyle bir kargaşa yaşıyorlar. Bu korkunun eseri de olabilir. Çünkü negatif bazı düşünceler, duygularla çatışmaları var bunların. Burada aynı zamanda aşk. Yani çok sıradan bir noktada hissediyor olabilirsiniz ama ortada bir aşk var arkadaşlar. Kendileri de bu durumda gerçekten çok yavaşlatmışlar. Bu aşkı sıradan davranmışlar. Bu yüzden bir ilahi adalet dönemi. Çünkü onlar içine dönüp baktıklarında bunu görebiliyorlar mı? Görebiliyorlar. Burada kadersel bir süreçten bahsediyorum arkadaşlar. Bu kadersel süreçler onlar da bir başlangıca doğru gidiyor diyebilirim. Bu yavaşlatma artık ortadan kalkıyor. Bakın burada bir adım enerjisi var gördüğünüz gibi. Çünkü ortada yoğun bir aşk duygusu var. Ve bu aşkta zafer kazanmak istiyorlar. Birincisi kafa karışıklığı, yanlış seçimler, onların hayatındaki bu süreçler artık üçlü bir zaman içerisinde bitiyor. Hatta dedik ya ilahi adalet. Neyle ilgili? Bakın sizinle ilgili.
Bu ilahi adalet sizde netlik kazanmadılarsa, sizinle açık açık konuşmadılarsa artık açık açık konuşmak isteyip sizinle duygularını aktarmak isteyen bir aklımızdaki kişi var. İlahi adalet sürecine takılmışlar. Üçlü bir zamanda bu süreçten çıkabilirler ve kutlamalara doğru, size doğru bir adım atacaklarını söylüyorlar. Sonra buradan son bir de buradan almak istiyorum arkadaşlar. Bir de bu aşkta şöyle bir şey de var. Diyor ki evet seninle birlikte olursam sıradan bir hayat istiyorum. Fazla bir beklenti içine girmek istemiyorum. Sadece sen ol yeter diyen bir süreçten geçecekler görünüyor bazıları için. Sadakat, yıldızlar ve bilge. İşte buna sadık oldukları bir süreç var. Sadıklar ama ruhsal anlamda. Bakın, ruh bağı olan insanlar zaten daha önceki yaşamdan bir anlaşma yaparak buraya geldiler. Birbirlerine kalp olarak sadıklar. Ne olursa olsun kalp olarak, yani bedensel bir şey demiyoruz. Şu anda ruhsal konuşuyoruz. Bunun bilgeliğine ermişler. Yani bununla ilgili bir aydınlanma yaşıyorlar arkadaşlar. Kendileri o kadar yapayalnız hissettikleri bir süreçten geçiyorlar ki. Sizin gücünüz onları o kadar etkilemiş ki böyle süt dökmüş kediye dönmüş gibi bir durumu haline alabiliyorlar sizin yanınızda. Buradaki süreçlerde bir şans zamanı, artık kadersel bir zamanlamadan bahsediyor. Olacağına inanılıyor. Neyin? Artık bu e, mahkemelik süreçlerin belki biteceği. Çünkü daha önce çok fazla yavaşlattıkları için bu süreçler uzadı, uzadı, uzadı ve bu üçlü zamanda yine bu süreçler hallolacakmış. İkincisi de mahkemesi olmayıp da normal bekar olan insanlar da buradaki süreçte artık yüzleştiklerini, geçmişte size yaptıklarıyla yüzleştiklerini ve yine üçlü bir zamanda bu yüzleşmeden çıkarak hayata yeniden bir farklı bakışla geleceğini, bilgelik kazanacaklarını söylüyorlar. Kadersel süreciniz değişiyor, kısır döngüler artık ortadan kalkıyor. Burada yapayalnız bir insan var. İçine dönmüş, sessizliğinde bir anda parlayan bir e, şövalye gibi hızlıca size gelmek, hızlandırmak isteyecek. Kendi sürecini halletmek isteyecek çünkü uyuyamıyor. Siz siz emin olun çok fazla uyuyabilen birinden bahsetmiyorum. Bunu kaçırmak istemeyecektir arkadaşlar. Bu bilgeliğe ermiş. Her türlü. Evet. Burada gördüğüm kadarıyla güzel uyanışlar gerçekleşmiş. Bugün güne öyle bir başlamışlar ki ikiz alev bağının yoğun olarak hissedildiği ve artık kavuşma zamanının yaklaştığı bir e, başlangıç olmuş. Bugün, bu hafta bu e, durumda tamamen eylemsel bir nokta eminim ki olacaktır yakın gelecekte. Bakalım hemen. Hemen işaretlerimizi alıyoruz.
Bu, bu hafta içinde nasıl bir adım atacaksın diye soralım bakalım. Bu adımı atıyorlar mıymış? Matem ve ayrılık. Şimdi bu ayrılık yaşandı, evet. Ama ayrılık daha iyi bir kavuşma için yaşandı biliyorsunuz. Bu ayrılıklar yaşanmasaydı bunlar dengeye gelemezdi. Ruhsal olarak da maddesel olarak da. İşaretler alıyorlar. Bu işaretleri alacaklar. Aynı zamanda çok fazla size doğru yönelecekleri, sizin bir armağan, bir çiçek olduğunuzun farkına varacakları ve yenilenecekleri bir dönemden geçeceklermiş. Yani buradaki ayrılık artık sizin daha iyi bir birleşmeye doğru götüreceğini bize söylüyor. Bu hafta umarım ki birçok kişi bu işaretlerle size doğru yenilenerek gelecekmiş gibi bir durum var burada. Bir de meleklerimizden alalım arkadaşlar. Kendinizi yeter ki hiç olumsuzluğa düşürmeyin. Oradan odaklarınızdan çıkın. Bakın savaş arabası, toprak şövalyesi, adım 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 ve tamamlanma. Çok mutlu bir aile hayatına doğru bir adımdan bahsediyor. Siz de burada gerçekten güvenilir, sağlam, etrafınızdakilere e, zihninizi açan, yardımlaşan insanlarsınız. Burada savaş arabası önemli bir başarı kazanacak. Nedir bu başarı arkadaşlar? Kendi irade gücünü kullanarak bir karar veriyor burada. Uzaklardan size doğru gelenler de var. Aynı zamanda ve kemerlerinizi bağlayarak onlar yapılması gereken ne varsa yapacaklarmış. Yani bu arabayla birlikte şövalye olup size doğru gelmekten bahsediyor. Ne için? Sizinle tamamlanmak için tabii ki. Buradaki e, ikilemlerden çıkacak ve yeni bir başlangıca doğru adım atacaklar. Bu da eylemsel bir durum. Bakın arkadaşlar, sevgi her şeye karar veriyor. Görüyorsunuz değil mi? Seviyorlar. Ve size sahiplenmek isteyecekler burada. Burada parayla ilgili bir sorundan bahsetmiyor bana. Burada artık tutkusal davranacaklar ve size sahiplenmek, bu ilişkiye sahiplenmek isteyecekler. Çünkü sizinle aynı çatı altında olmayı o kadar istiyorlar ki. Bu süreci bu yüzden yani çok fazla yumuşak geçirmiyorlar. Sert bir dönemdeler. Sistemde onları sert bir şekilde sıkıştırıyor, baskılıyor arkadaşlar. Hep bir de Rumi'mize bakalım tabii ki. Rumi'miz bize bu hafta için ne diyor? Bu hafta aklımızdaki kişiler geliyor mu? Kolektifin aklındaki kişi geliyor mu? Bir bakalım bu hafta.
Ve her adımda bir tövbe. Siz dikkat edin arkadaşlar. Tamam, şu ana kadar birçok süreç yaşandı. Artık yüklerinizden bir kurtulun. Yani bunu bir yük edinmeyin kendinize. Karşı tarafla aynı zamanda geçmişte çok fazla yanlış karar aldı. Kendi kendilerini e, bıçakladılar aslında. Hızlıca hareket ettiler, gittiler, gelmediler. Yani sürekli olarak bir ego yaptılar gibi artık bu yüklerden kurtulacağı bir süreçteler. Ve burada diyor ki kendi bunun için bir çaba harcayacakmış. Bunu kurtulmak için. Bunu çünkü anlayacak da artık kurtulmadan hiçbir şey olmayacak. Ve bir yedili zamanda kendi benliğinden Allah'ın benliğine yolculuk yapmak. Burada artık bir sürecin kararını vermek, manevi anlamdaki bir ruh birleşmeye doğru adım atmaktan bahsediyor. Ve duygusu, duygularını sunacaklarını bize burada anlattı. Neden? Çok özleyen, çok fazla hasret giden bir aklımızdaki kişi var ve bu yakın zamanda, bu hafta içinde birçok kişi özlemle, hasretle sizin kapınızı çalabilir, sizi arayabilir. Ee, bu süreci dikkatli kullanın çünkü siz yine de temkinli olun dediği bir süreçten geçiyor. Size bir uyarı bu. Evet, bilgelik önemli, farkındalık önemli. Bu şans size bir kez daha verilecek. Aşk Allah'ın gizemlerinin üstürlabıdır. Burada bir aşk var arkadaşlar. Bir, iki aşık var. Bu aşıklardan bir tanesi çok fazla zorluklarla mücadele etti. Aslında kendi hatalarıyla tabii ki. Ama diğer aşık da büyük bir sabır sınavı verdi. Bu sınavı da eminim ki çok yakın zamanda artık atlatacaksınız arkadaşlar. Bu ruh bağları bir daha söylüyorum. Herkes için olmasa da benim yüzde yetmiş, yüzde seksen benim kolektifim böyle bir bağ içerisinde ve ben bunları çok iyi anlıyorum. E, bu süreçler onlar için, bu dönüşümler gerçekten zor. E, aklımızdaki kişilerin süreci de o yüzden ağır. Merak etmeyin, onlara odaklanmayın, kendi hayatınıza odaklanın ki onlar da bu süreci daha rahat kullanabilsinler size gelmek adına. Evet arkadaşlar, alın kabul edin, gayet güzel bir açılımdı. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki açılımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.